Herkese merhabalar. Yeni bir askeri teknoloji videosuyla karşınızdayım. Bugün 2. Dünya Savaşı yıllarına geri dönüyoruz. Bugün Pasifik'e geri dönüyoruz. Bugün size bir denizaltıdan bahsetmek istiyorum ama bu bildiğiniz denizaltılara pek fazla benzemiyor. Japonların yaptığı Sen Toku sınıfı I-400 denizaltıları bugüne kadar yapılmış en büyük denizaltılar. Nükleer olmayan en büyük denizaltılar. 6500 ton devasa bir ağırlığa sahipler ki bu kadar büyük denizaltılar ancak 1960'lı yıllarda nükleer olarak yapılabildi. Fakat Sen Toku sınıfını bu kadar özel kılan şey devasa büyüklükleri değil, taşıdıkları yüklerdi. Bu gemilerin her biri 3 adet deniz uçağı taşıyabiliyordu ve bu uçaklardan da her biri yaklaşık 800 kiloluk bir bomba ya da torpido taşıyabiliyordu. Japonlar savaşın ortalarında bu gemilere çok büyük umut bağlamışlardı fakat araya giren bazı talihsizlikler sonucunda asla Sen Toku sınıfı bir aktif çatışmaya girmedi, giremedi. İşte bugünkü videomuzda size bu efsanevi gemilerden bahsetmek istiyorum. Sen Toku sınıfından. Dünyanın ilk uçak gemisi denizaltıları ne zaman ve neden yapıldı? Teknik özellikleri nelerdir? Bu denizaltılar neden hiç savaş görmediler ve bu konseptin devamı neden hiç gelmedi? Bunlardan kısaca bir bahsetmek istiyorum size bugün. Hazırsanız başlayalım. Uçaklar uçmaya başladıkları ilk günden itibaren direkt orduların radarına girmişti ve dünya üzerindeki bütün ordular da uçakları kullanmak istiyorlardı. Kara birlikleri kendi uçaklarına sahip oldular ve onlara özel bir hava kuvvetleri oluşturulmuştu. Ama bu nimetten donanma da faydalanmak istiyordu. Daha 1910'lu yılların başında büyük parça donanma gemilerinde uçaklar için özel katapultlar yerleştirmeye başlanmıştı bile. İkinci Dünya Savaşı'ndaki büyük gemilerin tamamına yakının mutlaka bir ya da iki uçağı vardı. Uçak gemileri kısa süre içerisinde bütün büyük donanmaların demirbaşı haline geldi. Fakat birileri daha zihni sinir düşünmeye başladı. Biz neden bu uçakları illaki de gemilerin üzerinde taşıyoruz? Gemilerin içinde taşıyalım. Hatta oldu olacak suyun altında taşıyalım bile dediler. Bu fikir sandığınız gibi Japonların aklından çıkmadı aslında. Bu fikir 1915 yılında Almanların aklından çıkmıştı. 15 yılında Almanlar U-12 denizaltılarında bazı deniz uçağı taşıma girişimlerinde bulunmuşlardı ama bu pek de işe yarar bir konsept değildi. Çünkü uçak boylu boyunca denizaltının üzerindeydi ve uçak olduğu için de denizaltı suya batamıyordu. Alman mühendisler bu problemi çözebilmek için başka dahiyane bir fikir geliştirdiler. 1917 yılında denizaltıların üzerlerinde hangarlar inşa etmeye karar verdiler. Mini hangarlar. Ve bu hangarlarda da deniz uçakları demonte halde bulunacaktı. Uçağı kullanmak istediğiniz zaman hangarın kapaklarını açacaktınız. Kısa bir süre içerisinde uçağı montajlayacaktınız ve bu uçak uçacaktı. Fikir güzeldi fakat savaşı Almanlar kaybettiği için bunun devamını getiremediler. Fakat aynı tarihlerde İngilizlerin de uçak taşıyabilen denizaltı fikirleri vardı ve onların fikirleri birazcık daha akıllıcaydı. Onlar uçakları demonte halde güvertede tutmak yerine denizaltıların üst kısımlarında basınçlı tüpler koydular. Uçakların sığabileceği basınçlı tüpler koydular.
Ve bu sayede deneysel denizaltılar bir adet uçak taşıyabilir hale geldiler. İngilizler bu konsept üzerinde ciddi ciddi çalıştılar fakat 1930 yılında meydana gelen bazı kazaların sonucunda onlar da uçak taşıyan denizaltı fikrinden vazgeçtiler. Fransızların da benzer çalışmaları oldu ama devamı gelmedi. Amerikalılar da benzer bir konsept üzerinde bir süre çalıştılar fakat onlar da uçak taşıyabilen denizaltılar yerine uçak gemilerine yatırım yapmayı tercih ettiler. Avrupalılar, Batılılar uçak taşıyan denizaltı fikrini pek sevmediler, çabuk vazgeçtiler ama bu Japonların aklına ciddi anlamda yattı ve bu konuyla ilgili çok ciddi çalışmalar yapmaya başladılar. Japonlar 1920'li yılların sonlarında uçak taşıyabilen denizaltılarla ilgili çok ciddi çalışmalar yaptılar. Seri üretime hazır modeller ortaya çıkarttılar ve 1930'lu yılların sonlarına doğru, yani 2. Dünya Savaşı'na hazırlanırken de uçak taşıyabilen I sınıfı denizaltıları yavaş yavaş envantere almaya başladılar. 2. Dünya Savaşı başladığı sırada Japonların elinde yaklaşık 25 adet I sınıfı uçak taşıyabilen denizaltı vardı. I-14, I-15'ler. Bunların her biri bir adet uçak taşıyabiliyordu. Uçaklar güvertenin ön tarafındaki tüplerde tutuluyordu, kanatları katlanır şekilde. Ve bu denizaltılar uçak taşır haldeyken yaklaşık 100 metre kadar da derine dalabiliyorlardı. Çok başarılı bir konseptti, çok başarılı bir teknolojiydi. Bu uçak taşıyabilen denizaltılar sayesinde Pasifik'te Japonların çok ciddi bir istihbarat ağı vardı ama imparatorluğa bu yetmiyordu. İkinci Dünya Savaşı'nın erken dönemlerinde Japon İmparatorluk donanmasının başındaki isim efsanevi Amiral Yamamoto'ydu. Yamamoto başından beri uçak taşıyabilen denizaltılara özel bir ilgi gösteriyordu ve bu denizaltıların üretilmesi için de ciddi çaba sarf ediyordu. Yapılan I sınıfı 13'ler, 14'ler, 15'ler ya da ilerleyen zamanlarda ortaya çıkan I-20'ler, I-200'ler güzel işler başarıyorlardı fakat yetersizdiler. Çünkü bunlar sadece ve sadece bir uçak taşıyabiliyordu ve bu bir uçak da çatışmaya girmek yerine daha çok istihbarat için kullanılıyordu. Yamamoto'nun bu tip denizaltılarla ilgili özel bir planı vardı. Özellikle de 1942 yıllarının sonlarında bu teknoloji için çok ciddi anlamda lobi yapmaya başlamıştı. Çünkü 1942'nin sonlarına doğru artık Pasifik'teki savaş Japonların aleyhine doğru dönmeye başlamıştı. Japonların savaşın başından beri çok ciddi lojistik sıkıntıları vardı. Özellikle akaryakıt, petrol ve metal konusunda. Pasifik'teki savaş 1942'de tam anlamıyla bir yıpratma savaşına dönüşmeye başlamıştı ve Amerika'nın eli burada son derece avantajlıydı. Yamamoto'nun bunu bir şekilde değiştirmesi gerekiyordu çünkü böyle devam ederse Japon donanması iflas edecekti ve düşman anakaraya kadar dayanacaktı. Yamamoto'nun aklındaki ilginç fikir şuydu. Amerikalıların Pasifik'teki en önemli ikmal noktası Panama kanalıydı. Çünkü Amerika'nın donanma üretim kabiliyetinin önemli bir kısmı aslında doğu sahilindedir, New York vesaire bölgelerinde. O bölgede yapılan irili ufaklı gemiler deniz yoluyla Panama kanalından geçiriliyordu ve Pasifik'e çıkıyordu. Yamamoto'nun aklında dahiyane bir fikir vardı. Bilenler bilir, Panama kanalı Süveyş kanalına ya da bizim boğazlara pek benzemez. Orada çünkü havuz tekniğini kullanmak zorundasınız, bir tepeyi açtırmanız gerektiği için. O yüzden Panama kanalında geçit kapıları çok önemlidir ve bu kapılar bozulursa kanal işlemez hale gelir.
Yamamoto'nun planı da buydu. Geçit kapılarını patlatmak istiyordu. Onları çalışmaz hale getirmek istiyordu ani bir baskınla. Bunun dışında eğer denk getirebilirse kanaldan büyük bir gemi geçerken bu saldırı yapmak istiyordu ki gemiyi de kanalda batıracaktı. Bu sayede Panama kanalı aylar boyunca çalışmaz hale gelecekti ve Pasifik'teki Amerikan donanmasının çok önemli bir lojistik kolu kırılacaktı. Bu sayede Yamamoto biraz zaman kazanacaktı ve Japon donanmasının eksikliklerini hızlı bir şekilde gidererek tekrar karşı saldırıya geçebilecekti. Yamamoto bu fikri gerçeğe çevirmek için çok uğraştı. Başlangıçta 45 gemi üretilmesini istiyordu fakat imparatorluktan sadece 18 tanesi için kaynak bulabildi ve 1943 yılının başındaysa I-400 sınıfı denizaltılarının inşası başladı. Fakat işler pek istediği gibi yürümüyordu. Çünkü I-400 sınıfı denizaltılar o güne kadar Japonya'nın ve dünyanın üretilmiş en büyük denizaltılarıydı. Çok büyüktüler. Bu yüzden de bu denizaltıları üretmek, suyun altına dalabilir hale getirmek ciddi problemdi. Üzerlerinde çok fazla çalışılıyordu. Yamamoto projenin başarıya ulaşması için çok bastırıyordu fakat sonunu görmeye ömrü yetmedi. Nisan 1943 tarihinde Amerikan donanmasına bağlı P-38 uçakları Yamamoto'nun içinde bulunduğu uçağı vurmayı başardılar ve Yamamoto öldü. Yamamoto öldükten sonra proje sonlandırıldı. Çünkü hem kaynaklar ciddi anlamda yetersiz gelmeye başlamıştı, hem de artık Japonya iyice savunan taraf hale gelmişti. Bu tarz bir taarruz silahı gereksiz görülüyordu. Kızakta 5 gemi vardı. 2 tanesi inşa halindeydi. Diğer 3 tanesi de bitmek üzereydi. Bu yüzden ilk 3 gemi I-400, I-401 ve I-402'nin inşaatları tamamlandı ve 1944 yılı içerisinde hizmete girdiler. Kızaktaki diğer iki gemi hiç üretilmedi. Bunlar iptal edildiler ve söküldüler. Sen Toku sınıfı bu 3 denizaltı başlangıçta kullanılmadı. Hatta bir ara hizmetten çekilmeleri, sökülmeleri de planlanıyordu. Fakat Yamamoto'nun meşhur Panama Kanalı planı tekrar akla gelmeye başlamıştı. 1944 yılı artık Japonya için çok kritik bir dönemdi. Japonya artık savunmadaydı. Pasifik'teki birçok kritik adayı, bölgeyi kaybetmişlerdi ve Amerikalılar yavaş yavaş Japon anakarasına, Okinawa'ya yaklaşmaya başlamıştı. Amerikalıların bastırması, kaynak eksiklikleri vesaire derken Japonlar son çare olarak kamikazeleri kullanmaya başladılar. Ben kamikazelerle ilgili video yapmıştım. İsteyenler linkini yukarıya bırakıyorum. Oradan izleyebilirler. Yamamoto'nun 1942 yılında ele aldığı o Panama Kanalı saldırısı fikri tekrar ele alındı ama bazı değişiklikler yapıldı. Dönemin Japon Genelkurmayı Yamamoto'nun bu Panama saldırısını biraz revize etmeye karar verdi. Bunu çok büyük, çok kapsamlı bir kamikaze saldırısına çevirmeye karar verdiler. Onların planlarına göre bölgeye gizli gizli 3 adet denizaltı gönderilecekti. 3 I-400 bölgeye gönderilecekti. Bunun dışında bu 3 denizaltı 4 adet I-13 ve I-15 sınıfı denizaltı ile de desteklenecekti ve ciddi bir hava gücü oluşturulacaktı. Bu hava gücü kanalı bombalamayacaktı. Kanalı doğrudan kamikaze saldırısı yapacaktı. Panama operasyonu 1945 Ocağı'nda resmen başladı. Pilotlar Hong Kong açıklarında gizli bölgelerde eğitim almaya başladılar. Bu plan kapsamında önce 3 adet I-400 sınıfı gemi bölgeye gönderilecekti. Bunların arkasından 4 adet I-13 ve I-15 sınıfı gemi de onlara eşlik edecekti. Hatta ne olur ne olmaz diye I-200 sınıfı 2 denizaltı da bölgede bekletilecekti.
Bu gemilerin hepsiyle ilgili çalışmalar başlamıştı. Öncelikli olarak uçaklar modifiye edilmişti. Düşman fark etmesin, hemen karşılık vermesin diye gemilerin içerisinde yer alan bu Japon uçakları Aichi'ler Amerikan donanması renklerine boyanmışlardı. Hepsi lacivert renklere boyanmışlardı. Amerikan donanması o meşhur siyah üzerine beyaz yıldız üzerlerine boyanmıştı. Askeri hukuk kanunlarına göre aykırı bir şekilde Amerikan uçağı şeklinde büründürülmüşlerdi. Bu sayede toplamda 13 adet Aichi M6 savaş uçağı Amerikan P-38'lerine benzetilmiş bir şekilde havalandırılacaktı. Her uçağın altına 800 kiloluk bir bomba yerleştirilecekti ve bu uçaklar Panama'ya yaklaşabildikleri kadar yaklaşacaklardı. Arkasından düşman daha ne olduğunu anlamadan uçakların hepsi Panama kanalındaki gemilere ve geçitlere kamikaze dalışları yapacaklardı ve kapıları patlatmaya çalışacaklardı ve eğer yapabilirlerse de kanaldaki büyük gemileri de vuracaklardı. Bu sayede Panama kanalı çok ağır bir hasar görecek ve aylarca kullanılamaz hale gelecekti. Japonlar bu şekilde üstünlüğü ele geçirmeyi planlamıyorlardı ama en azından Amerikalıları ciddi anlamda yavaşlatabileceklerini düşünüyorlardı. Ama bu plan hiç gerçekleşmedi. Japonlar Haziran 1945 yılında bu saldırıyı yapacaklardı. Ona göre ayarlamışlardı her şeyi. Fakat Amerikalılar daha erken davrandılar ve Nisan 1945 yılında Okinawa'ya resmen taarruz ettiler. Amerikalılar Okinawa'ya taarruz edince plan iptal edildi ve gemiler geri çağrıldı. Bu gemilerin olabildiğince hızlı bir şekilde Okinawa açıklarına gelmesi emredildi. Çünkü artık Panama kanalına saldırmayacaklardı. Okinawa saldırısını destekleyen Amerikan uçak gemilerine saldırmaları emredilmişti. Fakat bu işte pek yoluna gitmedi. Panama görevi için gönderilen denizaltılardan 4 tanesi yolda yakalandılar. I-13, I-15'ler hepsi yakalandı ve bunların hepsi Amerikan donanması tarafından batırıldı. Bu gemiler vurulunca merkezde I-400'lere bir şey gelmesin diye bu gemilerin de bölgedeki görevleri iptal ettiler ve bunları daha güvenli bölgelere çektiler. 1945 Haziran'ına gelindiğinde artık Pasifik'te Japon donanması diye bir şeyden pek bahsetmeniz mümkün değildi. Japonlar çok ciddi anlamda sıkışmışlardı ve zaten ana karada ölümlü bir savunma için hazırlanmaya başlamışlardı. Fakat sadece Amerikalıların gelmesini beklemeyeceklerdi. Başka planları daha vardı. İmparatorluk son bir ölümcül darbe olsun diye Amerikan anakarasına bir biyolojik saldırı planlıyordu ve bu saldırı için de I-400'leri kullanmaya karar verdiler. Sen Toku sınıfı denizaltıların yeni görevi bir intihar göreviydi. Bu gemiler çok gizli bir şekilde San Francisco açıklarına kadar geleceklerdi. Amerika'nın San Francisco şehrinin açıklarına kadar gelecekti. Ve uçaklar bu sefer bomba yerine biyolojik silah taşıyacaktı. Uçakların gövde altı bombaların içerisinde her birinde çeşit çeşit biyolojik hastalık yer alan pireler vardı. Ve plan şuydu. Bu gemiler bir şekilde San Francisco açıklarına yaklaşacaktı. Daha sonra uçaklar şehirleri bu biyolojik silahlarla, bu enfekte edilmiş pirelerin olduğu bombalarla bombalayacaktı. Ve bu sayede on binlerce Amerikalıyı öldürmeyi başaracaklardı. Fakat bu projede gerçekleşmedi. Japon Genelkurmayı bu saldırıyı Eylül'ün başında yapacaktı. 1945 Eylül'ün başında yapacaktı. Fakat 22 Ağustos'ta Japonya kayıtsız şartsız Amerika'ya teslim olunca bu projede iptal edildi. Proje iptal edildikten sonra bu 3 geminin Amerikan donanmasına teslim olması talimatı verildi. 3 denizaltı da Amerikan güçlerine teslim oldu. Fakat burada ilginç bir olay daha vardır.
İddialara göre bu üç denizaltıdan bir tanesi Japonya'nın kuzeyinde yer alıyordu ve oradaki bir Amerikan destroyerine teslim olmuştu. Fakat Ruslar da bu denizaltının orada olduğunu öğrenmişlerdi ve denizaltıyı savaş ganimeti olarak istiyorlardı. İstihbarat gemidekileri uyardı. Bakın bölgeye şu anda Ruslar geliyorlar. Onlar gelmeden önce ya bu denizaltıyı kaçırın ya da denizaltıyı patlatın dediler. Gemide bir arıza olduğu için hızlı bir şekilde onu uzaklaştırmadılar. O yüzden de Amerikan donanması subayları Japonlarla beraber gemiyi batırdılar. Sen Toku sınıfının diğer iki gemisi ise Hawaii'ye götürüldü ve orada demirlediler. Ruslar çok uğraştılar bu denizaltıları almak için, Pasifik'ten ganimet alabilmek için, özellikle de bu uçak taşıyan denizaltıları için çok ciddi bastırdılar. Fakat Amerikalılar onları sürekli oyaladı. Zaten işte fazla uzun olmasın, fazla uzamasın diye de kısa bir süre içerisinde bazı tatbikatları gerekçe göstererek bu gemileri batırdılar. Ve uçak taşıyan denizaltı efsanesi burada bitti. Aslında tam anlamıyla bitti diyemem. Çünkü 1950'li ve 60'lı yıllarda uçak ya da uçan nesne taşıyabilen denizaltılarla ilgili çalışmalar devam etti. Mesela Amerikalıların 50'li yıllarda meşhur çok ilginç jet taşıyabilen denizaltı konsepti de vardır. Günü geldiğinde onunla da ilgili bir video yaparım ama başka bir zaman artık. Şimdi isterseniz Sen Toku sınıfı bu uçak taşıyabilen uçak gemisi denizaltılarının teknik özelliklerine gelelim. Videonun başında size söylemiştim. Bu denizaltılar şu güne kadar yapılmış en büyük nükleer olmayan denizaltılardı ki 1960'lı yıllara kadar da yapılmış en büyük denizaltılardı. Sen Toku sınıfı denizaltılar 6560 tonluk bir deplasmana sahipler. Bu gemiler 122 metre boyunda, 12 metre yüksekliğinde ve 7 metre genişliğindeydi. Bu gemileri hareket ettirebilmek için sizin 4 adet dizel, 2 adet de elektrik motorunuza ihtiyacınız vardı. Gemiler su yüzünde 2250 beygir toplam gücü olan dizel motorları kullanıyordu. Fakat su altında da 2100 beygir gücündeki elektrik motorlarını kullanabiliyordu. Bu gemi suyun üzerinde saatte 35 kilometrelik bir hızla çıkabiliyordu. Fakat suyun altında da saatte 12 kilometre hıza ulaşabiliyordu. Sen Toku sınıfı gemiler yaklaşık 100 metrelik derinliğe dalabiliyorlardı. Bu onların güvenli derinliğiydi. Fakat bazı kaynaklara göre bu denizaltılar 150 metreye kadar acil durumlarda inebiliyordu. I-400 sınıfı gemilerde toplamda 144 personel görev yapabiliyordu. Aynı zamanda bu gemilerin muazzam bir silah kabiliyeti de vardı. Sen Toku sınıfı denizaltılarda 8 adet 533 mm'lik torpido yuvası yer alıyordu ve bu gemiler toplamda 16 adet torpido taşıyabiliyordu. I-400 sınıfı gemiler hava savunması için 4 adet 25 mm'lik top kullanıyordu. Aynı zamanda ön tarafta da 140 mm'lik son derece güçlü ve etkili bir topu vardı. Fakat bu gemilerin asıl vurucu gücünü tahmin edeceğiniz gibi uçaklar oluşturuyordu. Geminin üst kısmında su geçirmez bir tüp vardı ve bu tüpün içerisinde uçuşa hazır 3 adet Aichi M6 savaş uçağı yer alıyordu. Bu uçaklar bir rayın üzerine konumlandırılmışlardı ve ön tarafa çıkartıldıkları zaman kanatları açılıyordu, kapanan kısımlar açılıyordu ve bu ray bir katapult gibi uçakları fırlatıyordu teker teker. Rayın hemen yanında da dahili bir vinç yer alıyordu. Uçaklar indiği zaman vinç onların hepsini alıp raya geri koyuyordu. Personel hemen uçağı tekrar demonte hale getiriyordu ve içeriye sokuluyordu.
Bu denizaltılarda bir uçak yaklaşık 45 dakika içerisinde uçuşa hazır hale getirilebiliyordu. I-400'lerin menzilinin ne kadar olduğunu bilmiyoruz. Fakat Amerikalıların, yani gemiyi inceleyen Amerikalıların söylediklerine göre bu denizaltılar Tokyo limanından çıkarak hiçbir ikmal yapmadan San Francisco limanına kadar gidebiliyormuş. Yani o kadar uzun bir menzile sahipler. Gemiyi inceleyen Amerikalı subaylar ve mühendisler onun ciddi anlamda bir mühendislik başarısı olduğunu söylese de bu özel gemiler Japon İmparatorluğu'nun savaşı kaybetmesine engel olamamışlar. Peki bu denizaltılar doğru zamanda doğru şekilde ortaya çıkmış olsalardı savaşın gidişatını değiştirirler miydi? Eğer inşaatlar daha erken başlasaydı, eğer Yamamoto öldürülmeseydi gerçekten de Panama saldırısından sonra Amerikalıların ciddi anlamda önünü kesebilirlerdi ama yani bu da çok zorlama bir senaryo. Yani o olmasaydı, bu bitmeseydi, şu gitmeseydi diye düşününce gerçekten de her türlü sonucu ortaya çıkartabiliyorsunuz. Çok büyük ihtimalle savaşı belki biraz daha uzatırlardı ama Amerikalıların kazanmasını engelleyemezlerdi. Şimdi isterseniz bu I-400'lerin yahut da uçak taşıyabilen denizaltıların artılarına girelim. Öncelikli olarak yanınızda bir hava gücü taşıyabiliyorsunuz. Bu sizin için çok ciddi bir avantaj. Hele hele böyle 3 tane 4 tane uçak taşıyabiliyorsanız siz düşmanınız için çok ciddi bir tehdit haline geliyorsunuz. Çünkü her an her yerden çıkabilirsiniz. Gemilerinize her an her yerden bir uçak bomba atabilir. Bu açıdan bakıldığında gerçekten de bu I-400 sınıfı çok dahiyane bir fikir. Fakat o dönem bu tarz denizaltılar yapmak son derece zor. Bu gemileri inceleyen Amerikan subayları ve mühendisleri onları çok beğenmişler. Eyvallah ama gemiler gerçekten de son derece zorlama tasarımış. Öncelikli olarak yalıtımı hiçbir zaman çözememişler. Bu yüzden de bu gemilerde sürekli olarak su pompaları çalışıyormuş. İçeriye dolan suyu boşaltmaları için. Bu da tabii ki sessizlik konusunda ciddi problemler ortaya çıkartıyormuş. Ve tabii ki böyle 6500 ton ağırlığındaki bir gemiyi suyun 100 metre altında tutabilmek için gerçekten de çok zorlama mühendislik kullanmanız gerekiyor. Bu kadar zorlama mühendislik demek aynı zamanda çok çok yüksek maliyet demek. I-400 sınıfı o dönemin en pahalı deniz platformları arasında yer alıyordu. Zaten iptal edilmesinin bir sebebi de buydu. Yani bir açıdan bakıldığında acaba insan şunu düşünmeden edemiyor. Size sağladıkları, götürdüklerini karşılayabiliyor mu? Ama o ya da bu şekilde başarılı olsalar da olmasalar da, işte kabiliyetleri tartışmaya açık olsa da olmasa da bu gemiler askeri tarihten rüzgar gibi geçtiler. Şu anda tozlu raflarda ve YouTube videolarında yer almaktan başka fazla bir şey yapmıyorlar. Bu tarz benzer tasarımlardan başka bir sürü var. Sırası geldiğinde hepsinden size bahsedeceğim ama bugünlük bu kadar. Bu videoyu hazırlarken kullandığım dijital kaynakları her zaman olduğu gibi açıklamalar kısmına ekliyorum. Bana ulaşabileceğiniz sosyal medya adreslerini de oraya ekliyorum. Daha da fazla uzatmıyorum. Herkese mavi ekran günler diyorum. İyi günler.